Evet arkadaşlar, bugün Kuba Speedlight Pro yani disk e, fren kullanan e, modellerin e, fren ayarlarını yapacağız. Boşuna fren balatalarınız bitmeden freninizi değiştirmeye gitmeyin ya da balata değiştirmeyin. Boşuna para vermeyin. Öncelikle fren ayarlarınızı yapın. E, çünkü biliyorum bu sorunu yaşamışsınızdır. Frenleriniz tutmamıştır. Belli e, kilometrelerden sonra frenleriniz boşlamıştır. E, bu ayarları yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. E, paylaşırsanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. Şöyle bir durum var. E, her mekanik araçta olan fren sistemi. Kuba Speedlight Pro modelimizin fren sistemi disk fren. Yani disk fren olarak anlatmak istediğimiz şey şu arkadaşlar. Şimdi burada disk var ve buradaki balatalar diske sürterek bisikletimizin durmasını sağlıyor. Aynı şekilde de ön fren de aynı şekilde. Şimdi burada sol kısım ön fren, sağ kısım arka fren. Bahsetmek istediğim konu şu. Arkadaşlar, e, tabii ki bu bisikletlerin, yani Kuba Speedlight Pro, diğer e, modeller aynı şekilde başka markalar, disk fren olanların e, balataları zamanla bitebiliyor. Zamanla tükenebiliyor. Biz bunların balatasının değişimini yapabiliyor muyuz? Evet, yapabiliyoruz. Nasıl yapabiliyoruz? Şöyle yapabiliyoruz. Biz burayı buradan söküyoruz ve yani şu iki vidayı alyanla söktüğümüz zaman biz balata değişimini yapabiliyoruz. Peki balata değişimine gerek duymadan biz bisikletimizin frenini nasıl daha iyi hale getireceğiz? Şimdi üç tane fren ayarımız var. Yani bunları göstereceğiz. Yani balatayı değiştirmeye gerek duymadan balatanın sonuna kadar kullanıp ondan sonra balata değişimini yapabiliriz. İsterseniz direkt e, ayarımıza geçelim çok da uzatmadan. Şimdi arkadaşlar e, ilk olarak üç tane dediğim için gösteriyorum. üç tane fren ayarımızdan birisi burası. Yani normal klasik bisikletlerdeki gibi burayı sıktığımızda, ama şu kısım dönmeyecek. Bak bu kısım sabit kalacak. Burayı sıktığımızda biz arka freni sıkabiliyoruz. Aynı şekilde burada dönmeyecek, şurası dönmeyecek. Burayı döndürdüğümüzde yine aynı şekilde arka freni sıkabiliyoruz. Tamam, biz bunu yaptık. Şimdi onu yaptık. Başka türlü nasıl yapabiliyoruz? Şimdi burayla bunu yapabiliyoruz. Arkadaşlar burayı çevirdiğimizde bakın. Şimdi bu e, kablo, yani mekanik fren olduğu için arka frene bahsediyorum. Bu kablo şimdi fren bastığınızda freni bu şekilde çekiyor ve bakın bak burayı çektiğinde diski bu şekilde sıkıyor. Gösteriyorum. Evet. Diskin oynadığını zaten görebiliyorsunuzdur. Bakın şimdi biz bunu oynattığımız zaman, e, sıktığımız zaman burayı Ya gevşetiyoruz ya sıkıyoruz. Bunu sıktığımız zaman ne oluyor? Kablo kısalıyor. Kablo kısaldığı için bu biraz daha böyle çekiliyor. Çekildiği zaman balata diske biraz daha yaklaşıyor. Balata diske yaklaştığında ne oluyor? Frene bastığımızda frenimiz tutmaya başlıyor. Şimdi ikinci durumda bu. İkinci ayarımız da bu. Peki üçüncü ayarımız ne? Üçüncü ayarımız biraz daha ee, alyanla yapabileceğimiz bir ayar. Bu da ee, şöyle söyleyeyim. Velev ki orayı yaptınız. Burayı da sıktınız. Hala ee, bisikletinizin freni tutmuyor. Burada şöyle bir şey var. Bakın. Balatalar disk balata olduğu için şu iç kısımda daha net göstermek adına burada e, balatanın bir kısmı diske sabittir. Frene bastığımızda e, bir kısmı diske yaklaşır ve diski sıkıp frenin tutmasını sağlar. Şimdi buradaki ayarımız da şu kısımdan yapılan, yani alyanla yapabileceğimiz ayar. Tam da bu nokta. Burayı sıktığımızda biz bu balatayı ya içeriye doğru ittiriyoruz ya da dışarı doğru çekiyoruz. Yani gevşettiğimizde dışa çekiyoruz, sıktığımızda içe doğru itiyoruz. Peki buradaki amacımız ne? Buradaki amacımız şu arkadaşlar. Biz bunu e, içe doğru ittiğimizde balatayı diske yaklaştırıyoruz veya uzaklaştırıyoruz. Yani balatanız hafiflemiş, balatanız azalmıştır. Ne yapacaksınız? Oradaki ayarla birlikte diske doğru sıkacaksınız, iteceksiniz. Peki şunlar ne işe yarıyor? Arkadaşlar bunlar sabit olan e, kısmı diske yaklaştırıp uzaklaştırmaya yarıyor. Bu da aslında bir ayar. Bu şöyle bir ayar. Sabit olan kısmın diske daha yakın olması gerekiyor. Bu bisikletlerde sabit olan kısmı diske yaklaştırıp bu taraftan da diğer sabit olmayan kısmı diske yaklaştırıp uzaklaştırmaya e, çalışıyorsunuz. Şimdi ben kendi ayarlarımı yapacağım ve size anlatmaya çalışacağım. Bakın şimdi. Ön frenle benim ön frenim çok boşta. Ön freni sıktığımda bakın. E, bu taraf, yani sol taraf balatayı diske doğru ittiriyor. Sağ tarafta aynı şekilde e, sabit kalan kısım. Aslında sabit kalan kısım orası değil. Sabit kalan kısım sol taraf. Sabit kalan kısmı biz ne yapacağız? Balatayı en yakın kısım haline getireceğiz. Sağ taraftan da buradan biz bu ortadaki vidadan e, alyanla birlikte balatayı yaklaştırıp uzaklaştıracağız. Benim balatalarım henüz bitmedi. Bitmediği için de e, boşuna balata alıp balata değiştirmek istemiyorum. E, İsterseniz işlemimize geçelim. Bakın. İlk olarak burada anlatmamız gereken şey şu. E, dediğim gibi sabit kısmı, yani bu tarafı biz ne yapacağız? Diske en yakın hale getireceğiz. Diğer kısmı da bu taraftan e, sıkarak bu tarafa doğru ittireceğiz. Peki sabit kısmı diske en yakın hale getirmek için ne yapıyoruz? Burayı Ve burayı birazcık gevşetiyoruz. Buradan ittirebiliyoruz. Şimdi ben burayı birazcık gevşettim. Tabii şuradan dolayı biraz yaklaştıramıyorum. Bakın ben burayı gevşettikten sonra bunu diskime doğru oynatabiliyorum. Evet, en yakın hale getirdikten sonra ne yapıyorum? Burayı geri sıkıyorum. Şöyle üst tarafta daha net bunu göstereceğim. Şimdi buna şuna dikkat etmemiz gerekiyor burada. Ne yapıyoruz? Balataya sürtmemesi gerekiyor. Balataya sürttüğü zaman ne oluyor? Balataya sürttüğü zaman ses çıkartıyor. Balatanızın yenmesine yine sebep oluyor. Bakın buradan bunu biraz gevşetiyoruz. Peki bunu gevşetmek için kaç numara? beş numara alyan kullanıyoruz. Bunu aynı şekilde yine şurada şey olduğu için yine aynı bu fren merkezinden sökmek için bunu kullanıyoruz. Bunu yine buradan ittiriyoruz ve sıkıyoruz. Şimdi ben ilk olarak bu ayarları yapıyorum. Niye? Ben bu ayarları yapmamın sebebi şu. Benim zaten e, frenim bayağı bir biraz e, yollarım çok dik olduğu için ben frenimi bayağı bir e, kullanmak zorunda kalıyorum. Şimdi buradaki e, ayarlardan birisi ne demiştik? Bunu söylemiştik. Bakın bunu çevirdiğimiz zaman biz burayı e, gevşetiyoruz ya da sıkıyoruz. Ben mesela şu an ne yaptım? İyice gevşettim. Bakın bomboş bir şekilde. Yani fren tutmuyor aslında şu an. Şu an tutmuyor. Bunu bu şekilde, ha bu şekilde çektiğimiz zaman e, sonuna kadar gelecek. Bir yerden sonra ne olacak? Geldikten sonra bu yine bizim işimizi görmeyecek. Ben size şunu tavsiye ediyorum. Bunu böyle sıkın arkadaşlar. İyice sıkılı kalsın. Bakın şimdi. Bunu sıktık. Şuradan, evet, burası için de dört numara alyanımızla burayı gevşetiyoruz. Gevşetelim. Bakın. Burayı gevşettikten sonra, yani frenimizi daha da sertleştirmek için burayı bakın çekiyoruz kabloyu. Bunu el yardımı da yapabilirsiniz. Bunu çektiğimiz zaman ne oluyor? Fren daha sık oluyor. Ama şuna dikkat etmeniz gerekiyor bunu yaparken. Bakın burayı diske çok fazla değdirmemeniz gerekiyor. Aynı şekilde buradaki ayarlar gibi aslında bu ama daha basit olarak burayı söyleyeyim. Burayı diske en yakın hale getiriyorsunuz ve sıkıyorsunuz arkadaşlar. Tutarak sıkıyorsunuz. Evet.
Evet. Bunu sıktıktan sonra şu an diske balatamız en yakın halinde. Ve ne yapacağız şimdi? Son ayarımız. Buradaki ayarımız şu arkadaşlar, bakın. Burada yine ortada ee, bir alyan yerimiz var. Aynı şekilde dört numara sıkıyor. Bakın bu yakınlaştırıyor ve uzaklaştırıyor. Bunu da aynı şekilde diske sürtmeyecek şekilde en yakın konuma getiriyoruz ve getirdik. Şimdi bakalım. Evet. Frenimiz daha sert bir şekilde tutuyor. Şimdi aynı işlemleri arka fren için de uygulayacağız. Benim şu an arka frenim yine aynı şekilde tutmuyor arkadaşlar. Arka frende şurayla ilgili bir işlem yapmayacağım. Şu kısımlarla, yani ittirip çekmeyeceğim. Ee, oranın ayarına dokunmayacağım. Bakın. Ee, arka frenimi buradan açacağım. Burayı açmadan önce şurayı en sıkı haline getireyim. Neden en sıkı haline getireyim? Yani en e, boş haline getireyim. Çünkü buradan sıkacağım için. Burasını zaten çekecek. Bakın burayı en son hale getirdim. Buradaki vida geldi. Burayı açıyoruz. Evet. Burayı biraz kaldırıyoruz. Bakın. Yine aynı şekilde diske değmeyecek şekilde en yakın konuma getiriyoruz. En yakın konuma şu an itibariyle getirmiş oldum. Burayı bu şekilde sıkıyoruz arkadaşlar. Diske en yakın konumda bunu sıkıyoruz. Evet. Bunun işlemini gerçekleştirdim. Ee, balatanız bitmeden balata e, alıp değiştirmeyin ya da e, değiştirmeye para vermeyin. Biz size bunları niye anlatıyoruz? Kendiniz e, bunu yapın diye. Şimdi burada aynı şekilde buradaki alyanla burayı biraz sıkıyoruz. En yakın konuma getiriyoruz. Evet. Şimdi bakalım. Bakın. Sizin için elektriği açacağım ve freni nasıl tuttuğunu göstereceğim. Bakın şimdi. Evet arkadaşlar, fren anlatımımız bu şekilde. Ee, dediğim gibi Kuba Speedlight Pro modeli, Kuba Speedlight modeli, diğer e, disk biz fren e, olan modeller. Bu şekilde fren ayarlarını yapabiliyorsunuz. Sürüş testi de yapacağım. Sürüş videosu da çekeceğim. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.